T V iki kanalında Çok Gezinti isimli programı sunan ve dünyanın birçok ülkesini gezerek izleyenlerin beğenisini kazanan Burak Akkul, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. Mizah yazarı Burak Akkul, T V iki ekranlarında yayınlanan Çok Gezinti isimli programda ülkeleri seyahat etmekte ve hangi otel daha iyi, ne nerede yenir gibi birçok sorunun cevabını vermektedir. Lise döneminde karikatürist Edil Yaşaroğlu ile sıra arkadaşı olduğunu belirten Burak Akkul, Komikaze'nin isim babasıdır. Ayrıca Çılgın Bediş'in birkaç sezon yazarlığını yapmıştır. Plastik Show, Beyaz Show, Okan Bayülgen, Cem Özer, Metin Uca ve Mesut Yar'ın sundukları şov programlarının metin yazarlığını da yapmıştır. yirmi yılı aşkın süredir bu sektörde yer almaktadır. Eşi Seda Akkul, Çok Gezinti programının hem kameramanlığını hem de seyahat ve hayat arkadaşlığını sürdürmektedir. Bugüne kadar yazmış olduğu kitaplar Hayat Sen Değilsin, Türkçe Aşk Laçkadır ve Hayattan Çok Çektim. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumludur. Profesyonel yazarlık hayatına Güneş Gazetesi ile adım atmış, aslen Kırklareli'de dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden mezun olmuştur. Koronavirüs salgını sırasında testi pozitif çıkan Burak Akkul, hastalığa yakalanmış ve bir ay boyunca yaşam mücadelesi vermişti. Akkul o dönem çok zorlu bir süreçten geçtiğini söyleyerek koronavirüsü yendiğini duyurmuştu.